Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün elimizde bir Spring var, Broadway. Bildiğiniz üzere şanzumanlar, şanzuman tarzı 19'la, Optima'yla, Broadway'le, normal düz Broadway'le falan aynıdır. Şimdi arkadaşlar sökmemizin sebebi baskı balata bitti diye geldi arkadaş. Baskıyı söktüğümüzde yağlandığını gördük. Zaten şanzıman yağı çıkmadı içinden. Şöyle gösterelim. Komple her tarafı yağ. Baskı balatası filan. Zaten baskı balata da bitmiş, burçlara dayanmış ama yağdan dolayı hani yağ vere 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 baskı balatayı sıyıttırmış. Şanzımanı komple aşağı aldığımızda şuradan priz direk burcu arkadaşlar. Priz direk keçesi. Yani priz direk burcu olarak geçer, priz direk keçesi olarak geçer. Ondan sonra baskı balata bilye keçesi olarak geçer arkadaşlar. Şu bilyenin kenarından kaçırdığını gördük arkadaşlar. Şöyle şanzımanın içinde görürsünüz. Şimdi bunu şanzımanı sökmeden arkadaşlar biz bir aparat yaptık şöyle. Bunu buraya kaynakla iki puntayla tutturup çektirmeyle çektireceğiz. Şimdi oraya gidelim. Oradan devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi buradaki burç da ölmüş. Bunu da değiştireceğiz. Kaynakçıya gidelim. Oradan devam edelim arkadaşlar. Tornacımıza geldik arkadaşlar. Şimdi bunu argonla kaynatıyoruz değil mi abi? Argonla puntalayacağız.
Oluyor mu Malik Usta?
Oluyor abi, oluyor. Şunu bırakayım da.
Hadi Malik.
<clears throat> Torsiyon çektirmemizi ayarlamıştık zaten. Torsiyon çektirmemizi takacağız arkadaşlar bu şekilde.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar priz direk bilyemizi, priz direk bilyenin priz direğini çıkartmış olduk. Yağ kaçağı buradan geliyordu zaten. Şimdi bunu aynı şekilde çakacağız. Bu şekilde işlemimizi bitireceğiz. Buradan şu kenarlardan, şu başlardan,
Yağ kaçağını indireceğim.
şu başlardan yağ kaçağı geliyordu arkadaşlar. İçinde keçelidir zaten. Şuradan da göstermiş olalım. Şurada keçeler içinde, tam bilyenin içinde keçe var arkadaşlar. Bu keçenin ölmesi sonucu, şu kenarların basmaması sonucu priz direğin içinden yağ veriyor. Bunu normalde çoğu usta şanzumanı komple söküp dağıtarak yapar arkadaşlar. Biz böyle bir sistem geliştirdik. Hem daha işin hızın ilerlemesi için hem de müşterinin cebinden fazla para çıkmaması için. Şimdi arkadaşlar şanzumanı komple dağıtmış olsak 400-500 lira, ama şu işlemde para bile, yani şu işleme para bile almıyor. Sadece kaynak parası, tornacı parası filan arkadaşlar. Baskı balata değişim parasını alıyoruz. O şekilde yani şu işleme para almıyoruz gibi bir şey arkadaşlar. Yani 400-500 liradan şimdi bu müşterimizi kurtarmış olduk. Yeniden priz direk bilyemizi alacağız. Yani bunun içindeki keçe değişmiyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Hani bunu niye kaynattın keçeyi, keşke dışarı içeriden söküp de keçeyi değişseydin. Değmez arkadaşlar çünkü. Değişmiyor da zaten. O yüzden dolayı komple buradan çıkarttık, söktük. Şimdi tekrar yeni parçayı dükkana götüreyim ben bunu. Yeni parçayı alacağız. Buradan güzelce tıkılayarak çakacağız. İşlemimizi bitireceğiz. Şimdi yeni parçamızı aldık. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi şuradan göstereyim. Şurada yağ kanal deliği var. Bunun üzerinde de yağ kanal deliği var. Onun birbirini karşılaması lazım çakarken. Şu şekilde küçük bir işaret vurduk şuraya. Şu kamera çok netlemiyor arkadaşlar. O yüzden dolayı göstermiyor. Şu karşısına da küçük bir işaret vurduk. Şimdi bunu tam o kısma getirip şöyle boru yardımıyla çakacağız. Tripoda vurdum arkadaşlar, o yüzden kapattım. Şu şekilde.
Küçük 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 dokunuşlarla yerine oturtturduktan sonra şunu neden çıkartmadım arkadaşlar? Bu içerideki keçenin yerine güzel bir şekilde oturmasını sağlıyor. Zaten vurdukça gördüğünüz gibi bu da çıkıyor. Çekiş bilen bu. İşkenceye dayanamadı.
Usta o şeyi ya. Şunu dedelemedin mi? Tamam.
Yok, zede yok. Normal. Hepsine eşit vuruyor.
Daha geniş bir şeyle vurabilir mi? Bir dakika dur be. Bir dakika dur be. Bir dakika dur be. Bir dakika daha geniş bir şey. Bir dakika beklesene.
Ustam biraz heyecanlandı.
Giriyor mu bari?
Geçer mi? Bunlar direkt
Bir yandan da, bir yandan.
Biraz daha gidecek.
Buradan kaçıyordur ya o ya burada. Dur dur, ondan vurma, ondan vurma. Hayır hayır, ondan vurma.
Yani.
Şundan devam etsene. Ne diyordun oğlum? İyi lan. İyi ya. Şimdi içine biraz yağ koy, tamam mı? Şurayı bir sprey al, bir kurula, tamam mı?
Aldım aldım, temizleyeceğim.
Orayı temizle, tamam mı? Ondan sonra içine bir yağ koy biraz. Ondan sonra dik şöyle şanzımanı, tamam mı?
Tamam.
Anladın mı? Çevir çevir çevir, bak bakayım kaçıran var mı?
Tamam.
Şu aradan gelir gelirse yani.
Tamam. Bu şekilde arkadaşlar. Tabii ustamız bizden daha deneyimli. Hemen olay hayatta şu köşeler zarar görmesin diye daha geniş bir şeyle çakmamı söyledi. Beraber çaktık. Şimdi dediği gibi içini güzelce temizleyeceğiz bunun. Ben yıkayacağım. Sonrasında yağı koyacağım. Hep birlikte deneyeceğiz. En son durumunu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde temizledik. Son kontrollerini yaptık. Kaçak göçek hiçbir şekilde hiçbir sıkıntısı yok. Yani yağ kaçağını kesmiş olduk arkadaşlar. Şuradaki burcu değiştirip şanzımanımızı üstüne koyacağız. Baskı balatamızın yerinde temizledik. Bu arada şöyle göstereyim. 1.6 enjeksiyonlu 19'un silindir kapağını sökmüştük. O geldi. Onun parçalarını yıkadım. Temizledim. Şöyle parçayı kapağı topladım. Birazdan ben bu kapağı oturtacağım. Ustam şanzımanı toplayacak arkadaşlar. Bu şekilde içini biz temizleyebildiğimiz kadar temizledik arkadaşlar. İçini güzelce. Yani elimizden geldiği kadar bu kadar oldu. Bunu da temizlemiş olduk. Yağ kaçağını falan kesmiş olduk. Şimdi bunu güzel bir şekilde, rahat bir şekilde şanzımanı takmış olacağız. Bizim buradaki söylemek istediğimiz, göstermek istediğimiz amaç 500 liralık işi biz bir baskı balata değişim fiyatına halletmiş olduk arkadaşlar. Şu prizleri dediğim gibi sökmüş olduk. Yeniden yerine takmış olduk. Beni takip edip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni desteklemek adına attığım her videoyu izlerseniz sevinirim arkadaşlar. İyi günler, iyi seyirler.